Herkese selamlar. Bu seferki videomuzda sizlere daha önce, hatta en sonki videomuzda topladığımız iki bin beş yüz liralık sistemin oyun testlerini zaten yapmıştık ama bu sefer Cyberpunk iki bin yetmiş yedide test edeceğiz. Bakalım F P S'lerimiz ne olacak, onları bir hep birlikte görelim. Şimdi oyuna geçmeden önce şu ayarlarımı tekrardan göstereyim ben sizlere. Xeon E beş yirmi altı kırk, yirmi altı kırk işlemcimiz, altı core on iki thread'lik, on altı gigabayt'ta D D R üç E C C RAM'imiz vardı. G T X yedi yüz altmışta ekran kartımız vardı. Bu arada Cyberpunk'a geçmeden önce şimdi tekrardan söyleyeyim. Abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza like atın, yorum da gönderin. Yorumların, e, büyük kısmına cevap vermeye çalışıyorum. Bu meşhur oyun bizim sistemimizi ne kadar zorlayacak? Tabii bayağı bir zorlayacak ama yani alacağımız F P S ne olacak? Onu hep birlikte bir görelim. Şimdi oyuna başlamadan önce tabii şöyle ben size ayarları göstereyim. Şimdi bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi çözünürlükteyiz. Yani yedi yüz yirmi p'deyiz şu anda. Grafik ayarlarımız şu an en düşükte. Yani şu an düşük ayarlardayız. Evet. Şu an gördüğünüz gibi otuz beş F P S'deyiz. Yani yedi yüz yirmi p en düşükte şu an otuz üç, otuz dört, otuz beş F P S civarlarındayız. Şimdi bu oyun, e, biliyorsunuz bak gerçekten bayağı bir ağır ve, e, hatalarla, yani duyduğum kadarıyla ve kendime gözlemlediğim kadarıyla hatalarla dolu bir oyun. Ama oyun çok güzel, hikayesi falan bayağı iyi. Ben oyuna yeni başladım. Biz iki bin beş yüz lira toplama sistemde e, Cyberpunk'ta F P S'imiz ne olacak? Yani bu oyunda şimdi sistemin aslında F P S'ine bakmak pek doğru değil gibime geliyor. Optimizasyon sorunları varmış. Ama biz yine de eğlence amaçlı böyle bir şey yapalım dedik. Şu an, e, işlemci sıcaklığımız elli beş derecede. İşlemci kullanım oranımız şu anda yüzde kırk dokuz yüzde elli civarlarında. Ekran kartı sıcaklığımız geçen videoda olduğu gibi seksen seksen bir derece civarlarında. Ekran kartımız yüzde yüz olarak besleniyor zaten şu an. Şimdi bir önceki en son kez sistem toplama videomuzdaki, yani bu sistemi toplayan arkadaşlar, e, ne yapacak? Cyberpunk'ı bile oynayabilecekler. Gördüğünüz gibi yedi yüz yirmi p düşük ayarlarda olsa oyun oynanabilecek. F P S gördüğünüz gibi Genel olarak otuz otuz beşte şu anda. İşlemci kullanım oranını görüyorsunuz. Şu an yüzde otuz sekiz, yüzde kırk iki civarlarında. Ekran kartı kullanım oranımız yüzde yüz. Yani ben hatta, e, bir önceki e, videomda ne söylemiştim? Dedim ki bu sisteme daha iyi bir ekran kartı takarsanız bu sistem bayağı dedim bir yürür gider. Yani biz sistemimizde şu an G T X yedi yüz altmış kullanıyoruz. Siz atıyorum R X beş yüz yetmiş takarsanız, G T X bin altı yüz elli takarsanız. Şöyle bir şey var. E, G T X bin altı yüz elli ile bir, bir sistemde böyle Cyberpunk oynadığınız zaman bin seksen p düşük ayarlarda altmış F P S'i anca görebiliyor. altmış altmış beş F P S civarlarında gidip geliyor. Yani G T X bin altı yüz elli bile öyle. Bizde de G T X yedi yüz altmış var. Biz de yedi yüz yirmi p'deyiz. Tabi, e, biz genelde gördüğünüz gibi otuz ile kırk F P S arasındayız. Ama bütçe belli. Yani şu an G T X bin altı yüz elli alsanız fiyat ne kadar oluyor onu çok iyi biliyorsunuz. Elinizde vardır, birinden düşük yakalamışsınızdır. Bu sistemi toplayıp yani en azından dersiniz ki mesela işlemciyi falan ucuza getirmiş olayım derseniz işte, e, ne olacak? Bu sistemi ekran kartı harici bin yedi yüz bin sekiz yüz liraya toplamış, toplamış olacaksınız. Bu kasa dahilinde. Yani kasayı da ikinciye kullanırsanız hatta sistem, e, ekran kartı hariç bin dört yüz liraya gelmiş oluyor. Şimdi bin dört yüz liraya şu anda sadece işlemci alabiliyorsunuz zaten. Hani bin lira civarlarında, dokuz yüz bin lira civarlarında sıfır işlemci alabiliyorsunuz. Ve stoklar da yok adam akıllı. Hani işlemciden, RAM'den vesaire anakarttan kısayım işte, e, ekran kartında biraz daha para ayırabileyim derseniz bu sistem tercih edilebilir. Yani gayet normal. Oyunda zaten optimizasyon sorunları da var. Ve, e, sistemimiz de belli. Günümüz fiyatları da belli. Bu sistemi biz biliyorsunuz iki bin beş yüz liraya topladık. Hatta kasaya da dediğim gibi ikinciye kullansaydınız biz kasa üç yüz elli lira vermiştik görsellik açısından. E, siz elli liraya işte ikinciye kasa aldığınız zaman üç yüz lira aşağıya, e, sistemi mal etmiş olacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi iki bin beş yüz liraya topladığımız sistemimizde Cyberpunk testimizi de yaptık. Bir de bakalım dedik Cyberpunk'ta nasıl F P S'ler alacağız. Oyun gayet akıcı seviyede oynanabilir. yedi yüz yirmi p düşük ayarlarda, hatta ortaya da alsanız yine çok büyük bir farklılık olmayacak. Bu ayarlarda yine, e, Cyberpunk'ımızda sistemde oynayabileceğiz. Şu zamanda yani, e, iki bin beş yüz liraya nasıl şöyle söyleyeyim size, gidip bir, e, ekran kartı bile adam akıllı alamıyorsunuz. Yani, e, G T X bin altı yüz elli bile ne kadar fiyata sahip olmuş. bin altı yüz elli bile alsanız şu anda bin seksen p düşük ayarlarda ortalama elli ile elli beş, altmış, yetmiş F P S civarlarında ortalama olarak altmış altmış beş F P S alabiliyorsunuz. Yani G T X bin altı yüz elli bile öyle kasa dahil iki bin beş yüz liraya toplamıştık.
Tamamen performansa bakacak kişiler dediğim gibi kasayı elli liraya kasa alıp iki bin iki yüz liraya bu performansı almış olacak. Tabi ikinci el ürünler de var aralarında. O yüzden net iki bin iki yüz olmaz tabi. Değişebilir ama gördüğünüz gibi sistem gayet güzel. Tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlemediyseniz diğer videolarımızı da izleyin. Çeşitli sizlere sistem toplama videoları yapıyoruz ve bunlar gelmeye devam edecek. Bir sonraki sistem toplama videomuzda sizlere ikinci el A P U sistem toplayacağız. Onun fiyatı da gayet uygun olacak. Yine o tarz bir şey yapan, videosunu çeken, hazırlayan yok. Yine onu da biz yapacağız. Sizler için böyle videolar yapmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın.